Hmm, ortak. Hmm. Turgay, kaçamayacaksın, bunu iyi bil. Seni sıkı bağladım. Artık kaçamazsın. Biraz da sandalyede kal. Hatta seninle bir karşı karşıya bir konuşalım. Bir sohbet edelim. Hatta seni sorguya çekeyim istersen. Ya doğru. Sen niye böyle bu kadar pislikleri yaptın? Ha? Mert'i sinir edecek kadar. Benim diz kapaklarımı sıkacak kadar. Melike'ye yavşayacak kadar. Hadi Caner'le bir şekilde Mert samimi oldu. Ki zamanında biz Caner'le de aynı sana davrandığımız şekilde davranıyorduk. Ama kısmet barıştılar. Ben de dahil, Melike de dahil, Umut da dahil. Ama sen adam olamazsın Turgay. Bu kadar pislikleri yapmasaydın, bu kadar kötü kalpli olmasaydın yakalanmazdın da, sorguya alınmazdın da. Ama ne yazık ki böyle oldu. Allah kahretmesin. Kaçıyor. <laughs> Göreceğiz bakalım Mert ve çetesi. Beni yakalayacak mısınız, yakalamayacak mısınız? <laughs> Allah'ım kaçtı. Ben Mert'e ne diyeceğim şimdi? Of. Ya Mert, bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Turgay'ı umarım iyi bağlamışsınızdır. Ya sıkı bağladım, niye kaçsın? Bugün de Ferhat işte sandalyeye falan mı oturtturacak? Şöyle bir de ellerini kollarını bağlayacak. Zaten sonra artık polise mi teslim ederiz. Telefon çalıyordur. Alo? Ferhat? Ne oldu? Ne bu telaş? Ne? Turgay kaçmış mı? Tamam geliyorum, dur. Sen sabit kal, ben oraya geliyorum. Hadi.
Ne oldu? Turgay kaçmış. Ya bir de sıkı bağladım diyorsunuz ya. Ferhat'ı sormak gerek. Allah bilir nasıl bağladıysa ellerini kollarını falan. Tekme mi ne atmış? Ferhat da dengesini kaybedip sandalyeden mi ne düşmüş falan. Turgay da kaçmış zaten o da sırada. Ben geleyim mi? Sen gelme. Sen zaten karşıdaki taksi durağındasın. Taksiye bin git. Ben kendim gideceğim tek başıma. Ya Mert dikkatli ol. Ya merak etme. Öf gidemedi bu Allah'ın belası da ya. Bir geberip gidemedi. Ne yapacağım ya? Evden de beş kuruş para alamadım. Şu karşıdaki otelde kalacağım. Şimdi nasıl kaçmış şerefsiz, bana anlatsana. Ben buna konuşuyordum. Bu da artık nasıl içgüdüsüyse bana bir tekme attı. Ben de yere düştüm. Bu da eli kolu bağlı bir şekilde, ağzı da bağlı. Ben ne aptallık. Keşke ayağını da bağlasaydım da kaçmasaydı. Sen ne aptallık? İnsan ayağını bacağını her yerini bağlar ki kaçmasın yani. Hiç şey filmleri izlemiyor musun? Böyle millet kaçırılınca falan her yeri bağlanıyor. E ne bileyim yani. Elini kolunu bağladım bir şekilde nasıl kaçmadıysa. Ferhat ben sana ne diyeyim? Bir de göya yok dövüşçüyüm, yok ben şöyle yaparım böyle yaparım. Nah yaparsın. Daha karşındaki kişiyi yakalayamıyorsun ya. Bir de nasıl koşuyorsa arkadaş, Gonzales gibi taksiye bindiği gibi direkt kaçtı. Ama ne bileyim ya, bana artık şu Turgay'ı deme. Ne yapacağız Mert? Dur bakalım, ey mi yaman bey mi yaman. Aklıma çok güzel ve parlak bir fikir geldi. Ne? Caner'le anlaşacağım. Caner'le mi anlaşacaksın? Evet. O da çünkü Turgay'dan şikayetçi. Ya oğlum saçma sapan konuşma ya. Caner ne yapar Turgay'ı? O ne demek ne yapar? Caner de Figen'i seviyor mesela. Turgay bile kaç kere Figen'i falan böyle Melike'ye yavşadığı gibi yavşamış. Aman ne bileyim de şu Turgay bir an önce gitsin artık ya. Bir de yok ben İstanbulluyum İstanbulluyum. Kesin. Göster bize kimliğini, bir şeyini göster. Hayır ya, İstanbul'u oldu doğru da yani. Gitsin başka bir şehirde kalsın yani. Benim halamlar amcamlar bile en azından İstanbul'da kalmayıp şehir dışına mı ne kaçtılar?
Uf, bilmiyorum. De tek başına bir çocuk ne yapsın? Tek başına bir çocuk mu? on beş yaşına gelmiş farkındaysan. Ben bile şurada tek başıma dolmuşa binip bir yere gidiyorum ya. Es Ferhat onu bunu geç. Ben Caner'le anlaşacağım. Caner'le birlik olacağım. Sen de gelirsin hatta. Turgay'ın işini ancak öyle bitiririz. Yoksa bilmiyorum yani. Caner de iki yüzlü. Nasıl? Yani tamam uzlaştınız ama bilmiyorum ya. Bu görevi bence yapmaz. Ben Caner'i biliyorum oğlum. Caner Tur diyeceksin bak. Mesela diyeceksin Caner gel Turgay'ı yenelim. Turgay'ı şöyle yapalım, böyle yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım der. Caner içinden öf bu ne diyor der. Kabul etmez senin olayını yani. Bence hiç uğraşma. Bilmiyorum valla. Uzlaştık, ortak olduk, bir şekilde kabul edecek. İyi tamam. Var mısın iddiasına? Varım. Nesine? Kaybeden bir gün Umut'u dövsün. Bu olmayacak tabii ki de. O zaman kaybeden birbirine gofret alsın. Tamamdır. Okey, okey. Bir de şu Umut'tan artık vazgeç. Ne yapayım, sinirim bozuyor. Sinirini bozuyor bozuyor sonuçta. Çocuktan hıncını almana gerek yok yani. Bizim ekibin üyesi o da. Ekibin üyesi mi? Ara sıra yanımıza geliyor fark etsen. Neyse ne Ferhat. Öf. Neyse anladın sen değil mi olayı? Anladım. Şu Turgay itini bir yakalayalım da gerisi artık Leyla ile Mecnun olayı. Arkadaş otel dedik de bu nedir ya? seksen doksanlı yılların Amerikan evleri gibi. Eski ev daha mı iyiydi neydi? O Tülay'ın evi. Oh be. Ne güzel Tülay'ın evine rahat ediyordum ha. Ya mühürlemek nedir arkadaş ya? Tamam yakaladınız beni de kapımı mühürlemek nedir ya? Tövbe estağfurullah. Siz polis misiniz arkadaş? Jandarma mısınız? Lan şeytan diye hepsini bıçakla bir köşeye at kanlı kanlı. Of. Teyzeme görünmeden de kaçayım şuradan. Hı? Pıtı pıtı. Orhan merhaba. Merhaba Ferhat. Merhaba. Merhaba. Ee, kuzenin içeride mi? Caner mi? Hı hı. İçeride. Haydi ne oldu Ferhat? Boş ver Orhan. Ee, alınma da bu işler seni alakadar etmez. Tamam nasıl isterseniz. <laughs> Ben dışarı çıkıyordum da.
İçeride birisi var mı? Teyzem var da teyzem size biraz sert çıkışabilir. Kusura bakmayın. Doğru ya. Caner'in annesi bizim uzlaştığımızı bilmiyor ki. Orhan bir şey söyleyeceğim. Ne oldu Mert? Ee, sen iki dakika bir içeri girsene. Caner'in annesiyle bir konuş istersen. Hatta Caner söylesin. Ya siz içeri girin, zaten Caner içeride oturuyor salonda. Esra teyze de bir yanın başında oturuyor. İşte öyle. Figen de zaten sandalyede oturuyor, anlaşırsınız. Hatta gelin ben size yardım edeyim. Yardım etsin mi? Etsin, tamam hadi. Caner. Ne oldu Orhan? Oğlum gelsene, film falan izlemedin ha. Şu an konumuz film değil. Ee, Mert gel de. Niye? Mert mi? Anne otur oturduğun yerde. Oğlum alsın içeri. Tamam. Gelin. Bana bak Caner. O çocuğu buraya sokma, vallahi gebertim seni. Ya bir sus. Tövbe estağfurullah ya. Merhaba Mert. Merhaba Caner. Merhaba Figen. Merhaba Mert. Bana bak. Sen ne hakla bu eve geliyorsun he? Anne. Otur oturduğun yerde. Önemli bir şey var demek ki. Sıkça Mert uğramıyor fark etsen bizim eve. İlk kez hatta geliyor. Otur oturduğun yerde. Bana bak. Bu evi mikrop yapamazsın Caner. Otur oturduğun yerde. Anneye bağırmak ha? Görürsün. Bak harçından nasıl kesiyorum. Otur oturduğun yerde. Senin bu kinciliğin artık beni bitiriyor ya. Otur oturduğun yerde. Göreceğiz. Otur oturduğun yere anne. Haydi ne oldu Mert? Kusura bakmayın, eve biraz alelacele girdim. Anneni de kızdırdığım için. Ya anneni kızdırdığın için mi? Allah aşkına her gün bağırıp çağırıyor. Gel oğlum, bir şey olmaz. Artık biz düşman değiliz fark etsen, dostuz. Ne oldu söyle. Şu Turgay itini artık öldürelim istersen. Turgay mı? Ne yaptı ki? Daha ne yapacak ki yenge? Bir şekilde sürekli bize tuzaklar kuruyor. Sürekli abuk subuk hareketler yapıyor. Ya Caner, ben sana şunu şöyle anlatayım mı? Anlat. Bu Turgay artık bence ya şehir dışına gitsin ya da başına cidden bir şey gelecek. Yani biz bir an önce şuna bir tuzak kuralım, yoksa aklı başına gelmeyecek.
Ne yapalım ki? Polise versek desek gençliği yanar. Gençliği mi yanar? Ya Caner bir git Allah aşkına ya. Ferhat sus. Yani demek istediğim şu. Bir şekilde Turgay'ı bir şekilde yakalayalım, polise verelim dediğin gibi öyle yani. Şimdi çocuğu öldürsek yani diyeceğim de ailesi yok ki. Ya ben öyle öldürmeden yana değilim. Yani tamam kendisi pislik olabilir. Yani şimdi ayıptı da söylemesi. Burada Figen olduğu için de söylemiyorum. Yo söyle, ben zaten onun ne bir sapık olduğunu biliyorum yani Mert. Tamam söyleyeyim. Ne kadar yani kızlara karşı büyük bir terbiyesizliği varsa var yani Turgay'ın şimdi. Haksız değilim yani. Yani bir şekilde seninle beraber ortak olup şunu yakalayalım mı diyorsun? Yani öyle bir şey ben diyorum. Yoksa bu yani nasıl anlatayım sana? Ya bilmiyorum Caner ya. Vallahi bu çocuk artık benim canımı çok sıkmaya başlıyor. Yani çevre tarafından kimse tarafından sevilmiyor. Bunu da anlıyorum. Bir ara Tekin Hoca ne güzeldi. Yok Turgay şöyle çocuktu. Yok Turgay böyleydi. Adam ne zaman Turgay yüzünden kalp krizi geçirdiyse hastaneye düştü zaten. O zaman da Turgay böyle onun gözüne düştü yani. Aynı benim babamın patronu da öyle mesela. Bunu biz yarın halledelim istersen. Şu an müsait değiliz. E kusura bakma. Annem biraz... Yok yok önemli değil. E o zaman bize müsaade. Orhan. Efendim Caner. Sen istersen onları iki dakika kapıya kadar... Yo yo. Orhan sen yerinde otur. Biz öylesine gelmek amacıyla ya, çocuğu yorma şimdi. Ne demek? Orhan hadi. Peki. Orhan. Dur bir saniye. Dur bir saniye. Al. Hiç gerek yoktu Mert. Vallahi hiç gerek yoktu Mert. Ya Caner karışma Allah aşkına. Kuzenin parası bu. Çocuk nereden nereye gelmiş? Al şunu. Sağ ol. He bize müsaade o zaman Caner. Yine bu olayları konuşuruz. Tamam mı? Konuşuruz konuşuruz. Orhan sizi kapıya kadar geçirsin. Yarın falan bakarız. Hadi. Ne yapacağız Caner?
Bilmiyorum Figen. Ama ben de cidden bu arada Turgay'dan artık rahatsız olmaya başladım. Yani. Ha ben sanki hiç rahatsız olmuyorum Turgay'dan. Öyle bir rahatsız olmuyorum ki anlatamam yani. Bayılıyorum Turgay'a. Ben de sinirleniyorum. Ama şimdi polise versek yani oradaki mahkumlara bulaşacak. Öldürsek desek çocuk yani bilmiyorum ya. Uf, çok karışık olaylar ya. Ay nereden geldi bu Turgay ya? Halledecek. Mert merak etme. Ben de halledeceğim. Ben. Mert de halledecek. Sen rahat ol. Sadece sen <sighs> dinlenmene bak. Ya Caner korkuyorum anlamıyor musun? Bir gün bizim eve sapıkça girer bana bir şey yapar. Allah korusun ya nereden çıkartıyorsun? E Melike'nin evine girmiş bir kere bu Turgay. Sen nereden biliyorsun? Okula hani geçen hafta gitmiştik ya senle. Mert'le sınıfında Mert'le Melike falan böyle bir konuşuyordu. Öyle yani. Vay şerefsiz. Haysiyetsiz. Korkma bir şey olmaz. Ben zaten eve özel bir kilit aldım. Bir şekilde eve girmez yani. İnşallah. Nasıl yani ya? Kaçmış mı cidden? Evet Sevda kaçmış. Yani Mert'i ben o kadar dedim sıkı bağladınız mı sıkı bağladınız mı diye. Evet dedi. Ferhat'a emanet etmiş Turgay denen o şerefsizi bir şekilde kaçmış. Eşşoğlu eşek beter olsun inşallah. Ben şu Turgay'ı bir tek göremedim ya. Ha sanki görsem bir fark olacak Sevda. Görünce yine böyle Nuri Alço kılıklı bir tip yani. Sapık. O okulda mı hala? E değil tabii ki de okuldan attı bir Tekin Hoca. Nasıl bir sapık olduğunu anlayınca. Melike ben sana söyleyeyim. Bu çocuk cidden çok tehlikeli. Ah buraya yazıyorum. Bir gün ya sana ya bana Allah korusun. Benim evime zaten bir kere girdi. Allah korusun ya senin evine girerse ya da Figen'in evine girerse. Figen kim ya? Caner'in sevgilisi ne olacak? He. Şu hani mor saçlı siyahlı. Oh. Bugün de Mert Caner'le mi ne ortak olacakmış falan. Ferhat'la az önce konuştum. Ne yapacaklar ki? E, Turgay Emine işini bitireceklermiş de yalan yani hepsi. Maşallah o kadar çok Kurtlar Vadisi izlemişler ki. Birisi bilmem Polat, birisi bilmem Memati, birisi bilmem Abdülhey. Erhan. Erhan'la Umut olur diyeceğim de Umut da doğru düzgün Turgay'la konuşmuyor ki.
Neyse. Kahve ister misin bir tane daha? Gerek yok. Zaten sabahın altısında hep kalkıyorum saçma bir şekilde. Yarın okul var, boş ver. Ya Melike bir şey söyleyeceğim. Bir ara beni okula yazdıracaktınız. Ne oldu? İşte nakil işlemleri bitmiş. Son nakli de Figen aldı. Başka kimse nakil almayacakmış. Diğer sene artık. İnşallah. Hayırlısı. İnşallah. Hatta ilk nakiller açıldığında söz, sana söz veriyorum. Buraya da yazıyorum. Tekin Hoca'ya senin adını vermeyen şerefsizdir. Tamam mı? Tamam. E artık çok geç oldu. Ben artık kalkayım. Nasıl istersen. Yine beklerim. Gelirim zaten ya, merak etme sen. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ferhat. Bakalım halledecek misin? Nasıl yani? Elinizden kaçtı mı? Kaçtı hocam, ne yalan söyleyeyim. Hocam hepsi benim aptallığım. O şerefsiz ben bir şekilde bağladım ama kaçtı yani. O da nasıl oldu anlatamadım yani. Boş ver oğlum, senin bir suçun yok. Onun öyle bir düşünceleri var ki. Kendisi de sapık zaten. Yapmış yani, senin ne suçun var? E Caner sen ne yapacaksın ki? Hocam ben de bir şekilde yani bilmiyorum, polise mi teslim etsek ne yapsak hiç bilmiyorum. Yani daha araya, ayarlayamadık bile yani. Ama duyduğuma göre Mert ee, Turgay'ın evini mühürledin sen değil mi? Mühürledim mühürledim. Yani mühürledim dedim yani, anahtarı bende yani. Ha tamam güzel. İkamet ettiği yere bakmak lazım. Hocam cidden bu arada Caner doğru söylüyor. Turgay belki başka bir yere gitmişti. Belki bir otelde kalmaya gitmiştir. Yani bir şekilde arayalım, bir bulalım yani. Doğru söylüyorsunuz. Ben hemen bir bakarım. Siz kapının önünde bekleyin, tamam mı? Ben gereken işlemlere bakarım. Ona göre ben size haber veririm, tamam mı? Tamam hocam. Peki hocam. Peki hocam. İnşallah halledersiniz. Hallederim. Siz kapının önünde bekleyin. Ben hallettiğimde size haber vereceğim. Peki. <sighs> Göreceğiz Turgay. Bakalım Mert senin ikamet ettiğin yeri de bulsun da bak seni nasıl polise veriyor. Babası kılıklı.
Anlatamıyor muyum? Bir daha o Mert denen şırpıntı ve arkadaşları gelirse bu eve yemin ediyorum kapıya koyarım size. Ya teyze benim ne suçum var? <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Orhan sen o sıra dışarı çıkacağım demedin mi biraz hava alıp geleceğim diye. O sırada bu musun diyecektin yani. Yok Esra teyze izin vermiyor. Bu kadar basit. Allah'ım ya. Bu saflığı ne zaman bitecek senin? Kusura bakma teyze. O Caner'in de ağzına sıçayım ki zaten konuştu. Kızım sana yazıklar olsun. Ben ne alaka anne? Ne demek ne alaka ya? Ne demek ne alaka? Araya da kaynatıyorsun. Yok Mert nasıl, Mert nasıl? Mert'i mi yapışıyorsun? Ah ne alaka ya? Yazıklar olsun ya. Ulan Caner bir ara kin kusuyordu. Orhan bak. Sen Paris'teyken Figen sen daha Caner'le tanışmadan önce Mert'le böyle Caner birbirleriyle böyle kanlı bıçak gibiydiler. Ne oldu? Al işte uzlaşma. Hay uzlaşmayı yaratanın da, sulhü yaratanın da. Tövbe estağfurullah. Orhan evi temizle. Figen sen de. Hadi bu ev temizlenecek. Anne ama çabuk. Sen de bir daha saflığını kullanarak birisini eve alırsan ilk uçakla seni Paris'e yollarım, bir daha da buraya gelemezsin. Bir tane de portakal suyu. İçine törpüsü olmasın. Üf, uyuz oluyorum şu kadına ya. Bu Esra anne eskiden de mi böyleydi Orhan? Eskiden daha beter, ne diyorsun? Ben ufacık annemle minicik böyle bir anlaşmazlık yaşayayım. Benim kulağımdan çekerdi. Yok işte sen neden böyle annene davrandın, böyle annene niye davrandın? Al işte. Hani şu çok bilmiş karılar olur ya. Tövbe estağfurullah. Bir diyor portakal suyu törpüsüz. Törpüsünü hiçbir zahmet. Püskürteceğim şimdi beni konuşturuyor. Uyuz oluyorum ya. Caner nasıl yaşamış bu kadını anlamıyorum ki. Caner on yıl içinde yapayalnız yaşadı. Nasıl? Ha doğru bana anlatmıştı. Unutuyorum. Neyse ya konuşmayalım, şu evi temizleyelim hadi. Evet. Hmm.